Türk Devletler Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım, Birleşmiş Milletler'in dünyada barışı sağlamada yetersiz kaldığını söyledi. Suriye'deki gelişmelere de dikkat çeken Yıldırım, Türkiye'de misafir edilen Suriyelilerin güven içinde evlerine dönmelerinden duyduğu memnuniyeti ifade etti. Binali Yıldırım, Aşkabat'ta Türkmenistan'ın Tarafsızlık Bayramı'na ithafen düzenlenen uluslararası konferansta konuştu.
Различных стран, международных структур. И благодарю за принятое соглашение
Türkmenistan'ın daimi tarafsızlık statüsü kazanmasının yirmi dokuzuncu yıl dönümü öncesinde Aşkabat'ta uluslararası barış ve sürdürülebilir kalkınmanın güçlendirilmesinde Ortak Çabalar Konferansı düzenlendi.
совместные действия для укрепления мира. Столь представительное международное продвигать формулу «диалог как гарантия», отвечает объективным тенденциям.
Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Raşit Meredov'un ev sahipliğindeki konferansta Türkiye'yi Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım temsil etti.
Еще раз прошу принять благодарность за ваше участие в конференции.
En kötü barışın savaştan iyi olacağını ifade eden Yıldırım, Birleşmiş Milletler'in yapısının dünyada barışı sağlamada yetersiz kaldığını söyledi.
Hem Ukrayna, Rusya hem de Orta Doğu'da, Filistin'de yaşananlar aslında Birleşmiş Milletler'in ana amaçlarının gerçekleştirme konusunda oldukça yetersiz kaldığını ve artık Birleşmiş Milletler'in bu e, yapısının barışı ve güvenliği daha etkin sağlamak bakımından gözden geçirilmesi zamanı geldiği kanaatindeyim.
Против.
Son dönemde yaşanan gelişmelerin Türk dünyasında güç ve istikrar odağı olarak öne çıktığını belirten Yıldırım,
Убеждены.
Ümit ederim ki, ümit ederim ki Suriye'de meydana gelen son gelişmelerle beraber e, artık bu mağduriyetler sona erer ve ülkemizde misafir ettiğimiz milyonlarca Suriyeli kardeşlerimiz emniyetle evlerine dönerler.
Suriye'deki gelişmelere de dikkat çekti.
Daha şimdiden geçişlerin günlük yirmi beş otuz bine ulaştığını görmek bizi mutlu ediyor. Tabii buradaki tek endişemiz yeni bir karışıklığa sebep olacak e, girişimlerden uzak durulmasıdır. Bu bakımdan İsrail'in özellikle bölgede daha sorumlu davranması bütün uluslararası camianın beklentisidir. Tabii buradaki tek endişemiz yeni bir karışıklığa sebep olacak.
Türkmenistan Dışişleri Bakanı Raşit Meredov da Türkiye ve Türkmenistan'ın dünyada barışı sağlamak için işbirliği içinde olduğunu söyledi.
Неподверженному конъюнктуре лучшего будущего.
Konferansta Türkmenistan'ın bölgede ve dünyada barışa, istikrara katkı sağlayan çalışmaları anlatıldı. Konferans çerçevesinde Türkmenistan'ın tarafsızlığını destekleyen bir kısım ülke büyükelçileri kendilerine ayrılan bölümlerde ülkelerinin tanıtımını yaptı.
Президента стран на днях на расширенном заседании.